Bilişim ve görüntü, işleme teknolojilerindeki yeni donanım ve yazılım gelişmeleri, internet bağlantılarının ev kullanıcılarına kadar yansıyan bant genişlik artışları, televizyon ve video izlenmesinde mobil cihazların kullanımdaki hızlı ve yüksek artış oranları, internet televizyonu, Web T V, I P T V diye adlandırdığımız ve üst başlıkta Video over I P denilen sektörde hızlı değişimlere sebep olmaktadır. Bu gelişmeler otel, hastane, kurumsal firmalar ve resmi kurumların binalarındaki I P T V tesisatlarının yaygınlaşmasını, çok çeşitli olanak ve teknolojik tercihlere kavuşmasını sağlamıştır. Sektördeki son teknik gelişme, O T T kısa adıyla tanımlanan Over the Top, internet üzerinden yayın yapmakta olan televizyon yayın portallarının yayınlarını alabilen Set-Top Box adlı ünitedir. Bu teknolojide ülkemizden ve yurt dışı kaynaklardan yayınlanmakta olan binlerce kanallı O T T yayın linkleri bu set-top box'a giriş yapılarak T V kanalları, ajans yayınları, kurumsal yerel kanallar, üniversite belediye televizyonları ve video kanalları internet üzerinden ulaşılarak izlenir.